Merhabalar sevgili arkadaşlar, SHTV kanalına hoş geldiniz. Evet, 14 Ocak bir yengeç dolunayına giriyoruz. Yılın ilk yeni dolunayı açıkçası gerçekten hem heyecanlı <coughs> bir o kadar yoğun bir dolunaydan bahsedeceğim. Evet, SHTV kanalına abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Eğitim ve danışmanlıklar için de DM'den bilgi alabilirsiniz diyorum. Evet, hoş geldiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir sevgili arkadaşlar. Yengeç Dolunayı 14 Ocak'ta bir Yengeç Dolunayı gerçekleşecek. 1.26'da 23 derecede Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek olduğunu söyleyebiliriz. Yengeç Burcu demek aile demek, vatan demek, evimiz demek, sevdiklerimiz demek, gayrimenkul konularımız demek, duygularımızla ile alakalı bir dolunaydan bahsediyoruz aslında. Dolunay muhasebe yapacağımız, muhasebe işte ocağın ikinci haftasını, ikinci yarısına kadar pardon, dolunay gözden geçireceğimiz zaman aslında geçmişimizi gözden geçireceğimiz bir zaman diliminden bahsediyor bize. Sorgulayacağımız zamanlar gelecek. Ya burada bunu mu yaptım? Aa burada bunu mu ettim diye kendi kendimizi sorgulayacağımız bir zaman diliminden geçiyoruz. 9. evden 9. evin Türkiye haritasında da 9. evde aslında 9. ev genelinde felsefe, din konuları, dış ticaret, sınırlar, işte vatan, millet, ülkeler, ilişkiler, sular, denizlerle ilgili konular, gemi olayları, işte gemi kazaları ya da su baskınları, evin sularla alakalı sorunları, kişisel hayatımızda da eğitim ve uzak akrabalarla uzak yolculukları anlatır bu kişisel bağlantımıza baktığımızda da yurt dışı seyahatlerimizden bahseder. Yabancılarla ilgili çalışmalarımızdan bahseder. Yurt dışına taşınma kararları alınabilir. Mars da son derecelerinde, Mars gezegenlerinde zaten sert bir kavuşum var. Mars gezegeninde bir sert bir kavuşum var açıkçası. İşte burada da Mars Yengeç burcuna geçti zaten. Zayıf çalışıyor burada. İşte Mars Yengeç'te riskli bir durum aslında. İşte tartışmalardan, alınganlıklardan, patlayıcılardan, işte kazalardan, gerginliklerden, yangınlardan çok dikkat edilmesi gereken bir hafta aslında.
İşte ilişkiler bozulabilir, bitişler yaşanabilir, kavgalar olabilir. Yani aile ilişkilerinde zorlandığımız zamanlar pozitifliğimiz ve fiziksel enerji için de fiziksel enerji için pozitif bir girişim. Özgüvenimiz oldukça yüksek olduğu bir zaman dilimi. Bu dolunayın yükselen burcu terazi. Bu da ortaklık, evlilik, işte arabuluculuk gibi konular, dünya genelinde siyaset barışı, işte götürülen durumlar olabilir. Evlenerek yurt dışına çıkmak, gitmek gibi, uzaklara taşınmak istemek gibi. Burada Pollux sabit yıldızından an haritasında yükselen derecesinde Arcturus ve Spica kavuşumu var. Yani Pollux içinde bulunduğumuz dönemin yarattığı vurgu yapıyor. Yaratıcılığınızı kullanın diyor bize buradaki sabit yıldızda. Uranüs ve Neptün açıları mevcut. Fakat bu yaratıcılık mücadelelerden bahsediyor bize. Çünkü Uranüs çok büyük bir gezegen, Neptün de çok büyük bir gezegen. Neptün gizli olayları ortaya koyar. Sisli puslu olayları ortaya getirir. Ama Uranüs de şöyle bir şey yapar. Teknolojik olayları getirir. Beklenmeyen olayları gündeme getirir. Mesela ya işte teknolojiyle saldırı olayları, savaş olayları, dijital paraya geçmeyin. Yani çünkü 2025 yılı gerçekten 6 tane gezegenin bir anda burç değiştirmesi ve gerçekten çok fazla bir şekilde bir sesini duyuracak bir ekol aslında. Çünkü burçlar değişecek, dünya değişiyor. Bir doğum sürecinin artık başlamasından bahsediyoruz. Yani 9 aylık bir sürecin artık doğum sürecine girmiş durumunda olacağız. Ve burada da yine Uranüs, Neptün açılarından bahsettim. Pollux zaten haritada mücadele gerektiren bir açı olduğunu söyledim. Bize burada mücadele etmemiz gereken yerleri gösteriyor. Ya da biz büyük resme bakarak bulacağız bunları çünkü. Artus yeni başlangıçlara giderken yapabileceğimiz farklı yaklaşımlardan bahsediyor. Hiç gitmediğiniz yerler, başka gözlerle görebileceğimiz yerler. Uranüs, Neptün yaratıcılık, İnternetle ilgili kolektif gezegen. Uranüs beklenmeyen uzun süreli olaylar. Yani daha çok spiritüel konuların gün planına çıkması, daha çok astrolojiye meraklarımızın artması, daha çok böyle spiritüel alandaki gelişimleri görmek, işte tıbbi yani tıbben alternatif tıpa daha fazla yönelilebilecek bir zaman evresinde geçtiğimizi söyleyebiliriz. Şimdi 12 Ocak'ta da zaten Gat Başak Balık Başak'a geçecekti. Oradan da bir kısaca bahsedeyim. Gat Başak Güney Ay düğümü Başaklar titiz ve mükemmelliyetçilikten bahseder. Gat Başaklar şifacı ruhlardır. Yeteneği olan insanlardan bahseder. Sürekli eleştiren, konuşan, memnun olmayan ve memnun kalmamak için ellerinden geleni yapanlardır. Çünkü Gat Satürn'ün karmasıdır. Yani Güney Ay düğümü Satürn'ün karmasından getiriyor.
Pimpirikli ruh hali, aşırı şüphecilik, en güzelini anlar yapar. Bütün dünyanın yükünü onlar aslında hayatlarını daha zorlaştırır Gat Başaklar. Ruhsal şifacılığı öğrenmesi gereken Gat Balık. Yani Kuzey Ay düğümü de balığa geçiyor burada. Bu ne demek? Bize diyor ki artık akışta kalmanız gerektiği bir olaydan bahsediyor. Bulunduğu burç, ev ve konumu, ilahi adalet ve maneviyat, dini konular, ayrıca halk olduğu için de Jüpiter maneviyattan bahsediyor. Önemlidir bunun için de. Balık burcunun da Neptün'ün derin yöneticisi olduğu, Neptün'e doğru bir şekilde çalıştırımdayken yani Neptün'e doğru bir şekilde çalıştırmamız gereken bir olay bu. Çünkü karmanın çıkış kapısı da Jüpiter ve Jüpiter'dir. Karmanın çıkış kapısı Jüpiter'dir. Ve Gat ikili ilişkilerden de bahseder. Neptün'ü çalıştırırken her şeye inan, mantıklı sebepler aramadan herkesle empati ol. Hayal kur, hayallerin peşinden git. Balık burcundaki gölge yönleri de var ama hassas ve bağımlılık, hayal gerçeği işte ayırt etmen gerekiyor. Kurban ve kurtarıcı rolünde şöyle bir şey söyleyeceğim. Güney ay düğümü Başaklar sürekli eleştirendir. Şimdi bize diyor ki artık gökyüzü, eleştirmekten vazgeç. Her şeyi düzenli planlı yaptın, bir sonuç elde edemedin. Şu anda artık kuzey ay düğümü balığa geçtiği için şunu yapman gerekiyor. Ne diyor? Diyor ki artık akışta kalmak zorundasın. İlahi adaletin zamanı ve karmalarından derslerini alacaksın. 1,5 yıl boyunca neler yaşayacaksın, nelerle alakalı konuları geçireceksen bunlarla alakalı sınavlara tutulacaksın. Bu karmaların da ödüllerini alacaksın. Evet, çünkü güney ay düğümü başa bırakıp kuzey ay düğümü balığa gitmek çok zordur. Herkes için çok zordur. Çünkü geçmişimizi unutamayız. Bunun için de geleceği bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Ama burada da diyor ki evet, ilahi bir plan çalışıyor. Sen ne yaparsan yap, ne edersen et, ilahi adalet hakkını verecek. Üzüldüysen, kırıldıysan, işte senin arkandan işler döndüyse bunların hepsini yaşayacaksın. Ama önce ilahi adalete, Rabbine, artık dini inancın neyse ona göre güvenip artık büyük resme bakmak zorundayız. Çünkü Güney ay düğümü Başak'ta şunları kaçırabiliriz. İşte eleştiririz, çok konuşuruz, bıt bıt yaparız, onu yaparız, bunu yaparız, her şey mükemmeliyetçi olsun deriz, işte plan kurarız.
Plan da kursak her şey hak edişten yana geçecek ve sen ne kadar plan yaparsan yap bu hayatta, ne kadar planlı planlı gitmeye de çalışsan hayatın da sana bir planı olduğunu kesinlikle unutma. Burada da Kuzey Ay düğümü balık bunu söylüyor. Evet, sen planlar yapıyorsun, projeler yapıyorsun. Okey, saygıyla karşılıyorum ama benim de planım var. Unutma, bu plan ilahi bir adalet planı. 1,5 yıl boyunca evet hayatlarımız değişecek. Özellikle balık, başak, yay ve ikizler burcu çok fazla değişim görecek. Çünkü neden? Burada ev taşıyabilirler, işte eviyle alakalı sorunlar olabilir. Büyük resmi görmeleri gerekiyor. Kariyer evlerinde değişiklikler olabilir, işte ev alma olabilir, işte araba değiştirme olabilir. Yani burada 1,5 yıl boyunca böyle bir zorlu değişim olması gereken bir süreçten bahsediyor. Belki kendi kimliğinizi değiştireceksiniz, belki imajını değiştireceksiniz. Orasını bilemem. Ama diyor ki buraya geldiysem ben herkesi değiştirip dönüştüreceğim. İnanın ki 12 tane burca da her şekilde bir etkisi olacaktır zaten. Olmama gibi şansı yok. Evet, şimdi sevgili koçlardan başlayalım. Bakalım bu yengeç dolunayında neler yaşayacakmış sevgili koçlar. Evet, ev, aile ve gayrimenkul konularla ilgili ikili ilişkiler, evlilik konuları, ortak işler gündem olacak. Evlilik ilişkileriniz, ikili ilişkileriniz, ortak konularınız gündem olacak. Taşınma konularınız da gündeminize gelebilir. Çocuklarla ilgili sorunlar olabilir. Daha baba sorunları da yaşayabilirsiniz. Belki babanızın sağlık problemi vardı ya da babanızla alakalı küstünüz, bilmiyorum. Artık o şekilde barışmaya gidebilirsiniz ya da biraz daha kaosun içinde bulabilirsiniz. Evet sevgili boğalar, yakın çevre ve kardeşler, kuzenler, kısa ve uzun yolculuklar, iletişim trafiği, anlaşmalar, eğitim gibi konularda vurgu getirecek sizin hayatınızda bu dolunayda. Sağlıkla konular, sağlık söyleyemedim. Sağlık konularına dikkat edin. Sağlık rutinler, günlük işler de sizin için böyle günlük işler durumunuz, yatırımlarınız, kazançlarınız, ortaklaşa gelirler, aşk, flört veya çocuklarla ilgili konularınız olacaktır. Yengeç burcuna geldik. Yengeç burcu bu dolunayda da genel sağlığınızda, ikili ilişkilerde ortaklıklarla ilgili vurgulu konuların olduğu bir dolunay. Tartışmalar, ev gayrimenkul konuları ve aile konularınız gündeme gelebilir sevgili yengeç burçları sizin de. Yükselen aslanlara geldik.
Yükselen aslanlara şunu söylemek istiyorum. Psikolojinize ve genel sağlığınıza dikkat edilmesi gereken bir haftadasınız sevgili aslan burçları. Bu dönem sağlık ile ilgili konularda krizler yaşayabilirsiniz. Anlaşmalar, kardeşler, kısa yolculuklar, eğitim ve iletişim konularında da özen gösterin. Sevgili aslanlar, burada size dikkatli bir uyarı vermek zorundayım. Evet, sevgili başaklar geliyor. Arkadaş gruplarınızla, arkadaşlarınızla proje gruplarınız vurgu altında olacak. Ayrıca finansal konular, kazançlarınız, gelir kaynaklarınız, sahip olduklarınızla ile ilgili gündemde oldukça yoğun bir gündesiniz sevgili başaklar ve teraziler. Kariyer ile ilgili konularda duygusal beklentilerinizin sorguladığı bir dönemdesiniz sevgili terazi burçları. Ev, aile, gayrimenkul ile ilgili konularda krizler yaşayabilirsiniz. İkili ilişkiler, evlilik gibi konularda gündeminizde olabilir. Belki evleneceksiniz, belki boşanmaya karar verdiniz. Ama her ikisi de hakkınızda hayırlı olsun diyorum. Evet, akrep burçlarına geldik. Genel sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor ve akademik konularda da görüşleriniz çok önemli. Yabancılar, yolculuklarla ilgili konular, anlaşmalar, iletişim, yazışma konularında bir takım krizler de ön plana çıkıyor sevgili akrep burçları. Evet, sevgili yaylara geldik. Finansal konular, arkadaşla gelirler, sahip olduklarınız konular ön plana çıkacak. Sahip olduklarınızla parayı kazanmakla ilgili bir takım zorlanmalar ve krizler yaşayabilirsiniz. Arkadaş, proje ve grup gibi konularınız da gündeme gelebilir. Sevgili Oğlak burçları, sizler de ikili ilişkilerinizde etkileyecek dolunay, ikili ilişkilerinizde etkileyecek bir dolunaydan geçeceksiniz. Kariyer başarı konularıyla da alakalı bir takım hayatınızın genelini ilgilendiren konular, ilişkiler yansıyor. Konular evlilik, ortaklıklar konunuz sizin de gündeminiz olabilir. Sevgili Oğlak burçları, evet sevgili kovalar. Özellikle sağlık konuları ön plana çıkacağını gösteriyor. Gizlice kalmış konuların da açıcı çıkabileceği çok ortada ve sizi psikolojik olarak zorlayabilir bu konular. Uzak akrabalar ve akademik konular gündeminize gelebilir. Sevgili balıklar da aşklarınızda sahneye çıktığınız bir haftadasınız. Yani flörtözsünüz, aşklarınızda sahneye çıkıyorsunuz, sporla alakalı konularınız gündeminizde veya çocuklarınızla ilgili konular ön planda olabilir.
Ortaklaşa gelirler, krediler, borçlar gibi konularda gündeminizde olacak sevgili balık burçları. Kandırılmalara ve hırsızlık olaylarına dikkat edilmesi gereken bir süreçten geçtiğinizi söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet, yengeç dolunayını anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Çok uzun tutmadım. Kısa kısa tuttum bu seferlik. Oradaki yorumlarınıza da bakacağım. Ona göre ilerleyeceğim. Bu sefer böyle yaptım. Bakalım. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. İhmal etmiyorsunuz. Evet, eğitimler konusu hakkında DM yolundan iletişime geçebilirsiniz. Harita analizi danışmanlığı, tarot danışmanlığı ve eğitimler hakkında da bilgiler alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güzel bir yengeç dolunayına geçirmenizi tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun.